Dünya üzerinde bilinen insanlığın yaşamı yaklaşık iki yüz bin yıla dayanıyor. Tahmin edilen yaşam bu kadar eski bir zamana dayanırken, insanlığın oluşturduğu yapı ise yaklaşık milattan önce on iki bin yıllarına kadar uzanabilmekte. Dünyada yaşam sürdüğümüz bu uzun yaşamı düşününce bizler oldukça geç bir dönemde yapılar ortaya koymuşuz gibi. O, tarihin bilinen en eski yapısı. Karşınızda Göbeklitepe. altmış tonlara uzanan dev taş sütunların ortaya çıkardığı muazzam yapı, insanlığın ilk eseri. iki yüz bin yılı aşkın tarihimizde bize neler anlattığını öğrenmeye hazır mısınız? İnanışların nedenli önem arz ettiğini gösteren bu yapı bizi tarihte uzun ve meşakkatli bir yolculuğa çıkarıyor. İnsanoğlunun istediğinde neler ortaya koyabileceğinin bir örneği olan bu yapıya baktığımızda bize neler anlatacak dersiniz? Sınırları zorlayan bir keşif, sonu gelmeyen teoriler ve tarihin sıfır noktasına derinlemesine bir yolculuğa hazır olun. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Tarihin sıfır noktasına, keşiflerin öncüsü olan bu sessiz yapıya olan yolculuğumuz başlıyor. İnsanlığın tarihi bizim için oldukça eski bir zamana dayanmakta. iki yüz bin yılı aşkın tarihimiz içerisinde bizler çok yakın diyebileceğimiz zamanlar içerisinde yapılar ortaya koymaya başladık. Üstelik bu yapılar içerisinde barındırdığı gizem konusunda da büyük önemler arz ediyorlar. Kabul edildiği şekliyle tarihin sıfır noktası olarak nitelendirdiğimiz bu muhteşem yapı bize geçmişin bıraktığı derin izleri gösterebilecek mi? Keşfedilmesi ilk olarak bin dokuz yüz doksan dört yılına dayanan Göbeklitepe, Alman arkeolog Klaus Schmidt ve ekibi tarafından Şanlıurfa bölgesinde yapılan yüzey çalışmaları sırasında tespit edildi. Yüzeyin yalnızca birkaç metre derinliğinde bulunmuş olması ise bizler için çok büyük bir şans. Genellikle arkeoloji kazılarında bu denli büyük yapıları tespit etmek için yüzeyin oldukça altına inmemiz gerekir. Yapı her ne kadar büyük olursa olsun yüzeye yakınlığı daima bizi zorlayacak bir derinlikte bulunur. Ancak Göbekli Tepe'nin adeta keşfedilmeyi istercesine yüzeye yakın durması, onun zarar görmeden gün yüzüne çıkarılmasında büyük bir pay sahibi oluyor. Milattan önce on iki bin yıllarına dayanan bu yapı, çapları otuz metreyi bulan, beş metre yüksekliğinde iki yüzden fazla devasa sütunlar, yirmi daire oluşturacak şekilde inşa edilmiş muazzam bir mühendislik örneğidir. Elbette bu bizim keşfini gerçekleştirebildiğimiz kısımlarında bulunanlar. Göbeklitepe sanılanın aksine tek bir yapıdan meydana gelmiyor. Yapılan incelemelerde yapının bölgeye yayıldığı genişlik tam seksen bin metrekare gibi devasa bir alanı kapsıyor. Daha anlaşılabilir şekilde söylemek gerekirse Göbekli Tepe'nin kapladığı alan on bir futbol sahası büyüklüğünde. Yaklaşık yirmi kült merkezinin bulunduğu düşünülüyor. Ancak biz henüz yalnızca altı tanesini gün yüzüne çıkarabilmeyi başardık. Fakat garip bir durum var. Böylesine büyük bir yapı bundan binlerce yıl öncesinde nasıl ortaya koyulabildi?
Arkeolog Schmidt ve ekibinin yirmi beş yılı aşkın süredir gerçekleştirmiş olduğu incelemeler bize Göbeklitepe hakkında oldukça fazla şey anlatıyor. Göbeklitepe yapım açısından Neolitik çağ içerisinde gerçekleştiği kabul edilen bir yapı. Daha açık terimiyle insanlığın henüz yerleşik hayata geçmediği, göçebe bir yaşam sürdüğü avcı toplayıcı döneminde oluşturulmuş bir yapı. İnsanlar tıpkı yakın çağlarda olduğu gibi o zamanlarda da kabileler ve topluluklar şeklinde hayat sürüyordu. Göbeklitepe çevresinde bulunan kabilelerin ve toplulukların da bu denli devasa bir yapıyı bir araya gelerek oluşturduğu tahmin ediliyor. Ortalama yapım süresi kesin olmamakla birlikte bin yıla kadar uzanan Göbeklitepe oldukça zahmetli bir yapım sürecini içerisinde barındırıyor. Ağırlıkları on ila altmış ton arasında değişen dev megalitlerin sırasıyla oyulma, taşınma ve yerleştirilme gibi bir dizi işlemlerden geçtiği düşünüldüğünde tıpkı Mısır piramitlerinde olduğu gibi oldukça kalabalık bir iş gücünün ortaya konduğu düşüncesi yadsınamaz bir gerçek gibi duruyor. Neolitik çağın son avcı toplayıcılarının bir araya gelmesini sağlayan en büyük etken ise inanç. Göbeklitepe keşfi gerçekleştiğinde tıpkı diğer yapılar gibi bir barınma, sığınak ihtiyacı gidermek amacıyla yapıldığı düşünülmüştü. Fakat yapılan incelemelerin sonucu herkesi hayrete düşürecek bir durumu kapsıyor. Bilinen en eski inanç yedi bin yıl öncesine uzanan tarihiyle Hinduizm olarak kabul edilmektedir. Oldukça eski zamanlarda yazılı metinlerle desteklenen Hinduizm, kısa bir süre öncesine kadar inançların sıfır noktası değeri taşımaktaydı. Ancak Göbeklitepe'de yapılan keşifler ise bunun aksini ortaya koymakta. Göbeklitepe'nin dev taş sütunları öylesine bir araya getirilmiş bir yapı olmaktan oldukça uzakta. Nitekim taş sütunlar yakından incelendiğinde anlıyoruz ki oyularak yapılmış olan bu motifler rastgele bir dizilimden daha çok bir kompozisyonun, ortaya konan bir anlatımın birer parçası gibiler. Bu dev taş sütunlar sıklıkla boğa, tilki, yılan ve akbaba gibi motifleri oluştursa da yapılış ve dizilişleri göz önüne alındığında Göbeklitepe bir sığınaktan daha çok tapınak veya mabet görevi görmekteydi. Bu kabul edilen en eski inanç biçiminden de binlerce yıl öncesi demek. İnsanlığın bir araya gelmesini sağlayan ve bu denli devasa bir yapıyı ortaya çıkarmasını sağlayan şey inançları. Ancak tabii ki henüz o zamanların inanış biçimiyle ilgili net ve detaylı bilgilere sahip değiliz. Yapılan keşifler neticesinde yalnızca Göbeklitepe'nin barındırdığı taş sütunların haricinde jeolojik gözlemler de bize gösteriyor ki son avcı toplayıcı neslin ilk ortaya koyduğu muazzam mühendislik harikası bu yapı, insanlığın şu ana kadar tespit edilen ilk tapınağı olma özelliğini taşıyor.
Göbeklitepe bizlere yalnızca bir tapınak olduğunu anlatmakla kalmıyor. Bölgede yapılan kazı çalışmaları sonucunda yüz binden fazla kemik kalıntısı incelendi ve bu kemiklerin birçoğunda kesik izlerine rastlandı. Çoğunluğu hayvan kemiklerinden oluşan bu kalıntıların üzerinde bulunan kesikler, insanlığın yaşamış olduğu o dönemde bile alet kullanarak hayvanları kestiğini gösteriyor. Elbette her ne kadar alet kalıntısına rastlanmamış gibi dursa da kemik kalıntılarının üzerinde bulunan kesikler de göz önüne alındığında bu denli kesiklerin yalnızca aletler aracılığıyla yapılabileceği düşünülmekte. Üstelik kesilen bu hayvanlar yalnızca birer yiyecek amacı taşımıyor. Yapılan tahminler ve Göbekli Tepe'nin de bir tapınak olarak kullanıldığı düşünüldüğünde sayısız kemik kalıntıları burada insanların inançları gereği adaklar verdiğini ortaya koyuyor. Göbeklitepe, insanlık tarihini anlayabilmemiz açısından büyük bir önem taşıyor. Mısır piramitlerinden dokuz bin, İngiltere'de bulunan Stonehenge'den ise altı bin yıl daha eski bir yapı olması dolayısıyla Göbeklitepe çok daha gizemli bir yer konumunu almakta. Şu ana kadar yapılan keşifler bile bildiklerimizi alt üst etmeye yeterken devam eden keşifler sonucunda ortaya çıkacak olan yeni bilgiler bizlerin doğru bildiğimiz yanlışları düzeltmemizde büyük bir rol oynayacağı benziyor.